Herkese merhaba. ARKM Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Son paylaşımı 3 Nisan tarihinde bu bölgedeyken yapmıştım ve önemli desteğini, kırılımı gerçekleştirmişti. O yüzden negatif görüntü içindeydi. Alım yapacağım seviye ilk etapta 1.62. Oranın dışında hiçbir bölgede alım yapmayacağımı ısrarla söyledim ve çok güzel çalıştığı birinci kademeyi uyguladım ve ikinci kademe bölgem ise 1.19.28, yine emir atıp beklediğim seviye ve gördüğünüz gibi bakın iğne ucuyla da olsa işleme girdim. Yani burada en azından kanalların tesadüf eseri oluşmadığının bir göstergesidir diye düşünüyorum. Sadece burada girdiğim pozisyonumun bana şu anki karı %85'lik durumda ve bu bölgede buradaki pozisyonların ana satış hedefiydi. Çok yakınından döndü 2.23.75 ama ben buna inanın hedefe ulaşmış olarak düşünürüm. İstesem şu an satardım. Ama arkamda hem güzel bir potansiyel düşündüğüm için hem de arkamı %70 neredeyse düştükten sonra aldığım için herhalde elinde tutmadığım bir zararı olmaz. Şu anki seviyesinden %46 bile düşse dikkat ederseniz ikinci kademe alım emri gelmiş oluyor ki bu bölgelerde ben yine arkamı mutlaka toplarım. Yani şu an için ilave emrimi açık tuttuğum seviye neresi? 1.62. Tekrar buraya gelirse alım yaparım ve yine buraya gelirse alım yaparım. Bu şekilde takibi sürdüreceğim. Özellikle 2.40'ı aşarsa tekrardan arkam buranın üzerinde yükselişler hızlanabilir ve bu bölge üzerinde yapacağı retest hareketi benim için yine alım anlamına gelecektir. Açıkçası arkamda boğa sezonunda ortalama bir 10 milyar veya 15 milyar dolarlık bir market cap bekliyorum. Bu da ne anlama geliyor? Şu anki seviyesinden ölçtüğümüzde yani 10 katı benim açımdan garanti gibi duruyor. Daha fazla da tabii ki çıkabilir ama tamamıyla bu benim görüşüm, benim düşüncem. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum ama arkamı da uzun zamandır takip ediyorum. Çok da güzel alım fırsatları verdi. Elimde de tutmayı sürdüreceğim. Arkamla alakalı söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.